Geçtiğimiz günlerde Arabistan'da yapılacak Süper Kupa e, finali sonrası liseden arkadaşım, doğuştan Beşiktaşlı Turgut Köylü, kendisi de burada. Beni aradı, dedi ki Ali Koç'un ve Fenerbahçe'nin bu akşam dedi sergilediği duruş dedi, bütün Türkiye için dedi bir e, örnektir, bir kırılma noktasıdır dedi. Ben bundan sonra dedi bana eğer dedi bir Fenerbahçe forması hediye edersen bunca yıllık Beşiktaşlı Fenerbahçeli olacağım dedi.
Beşiktaş bizim dost kulübümüzdür. Öyle değil mi? Beşiktaşlıları çok severiz. Onları dost biliriz. Ee, siz de bir dost kulüpten yuvanıza geldiniz. Ee, çok tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Ee, Yalova yabancısı olduğum bir yer değil. Daha önce yaptığım televizyon programları nedeniyle buraya gelmiştim. Vefa Başkanı'nın da konuğu olmuştuk. Çok güzel programlar gerçekleştirdik burada. Bugün de Fenerbahçeliler Derneği'nin bu güzel lokalinde son romanım olan Sevdamız Fenerbahçe'yi imzaladığım için ve de burada sıcak bir ilgiyle karşılaştığım için çok mutluyum.